Başarının yolu motivasyonsa, motivasyonun yolu motivasyondur. 1. Bölüm. Girişimcilik. İnsan fıtratı gereği hep daha fazlasını ister. Fakat çok az insan harekete geçer. Sen ne tarafta olacaksın? Hayatı boyunca hayal kurup, kurduğu hayalleri başkalarının yaşamasını izleyen bir zavallı mı? Yoksa hayatı boyunca sadece kendi için çalışan, hayallerinin peşinden tutkuyla koşan ve yaşadığının gerçekten farkında olan biri mi? İnsanların sana verdiği öğütleri sık sık duyarsın. Oku, memur ol, hayatını kurtar. İş kurup ne yapacaksın? Bak herkes battı. Dertsiz başına dert mi istiyorsun? Eğer size böyle öğüt veren insanlar varsa ki varlar, onlardan uzak durun. Bu insanlar demek istiyorlar ki ben korkağım, tembelim, girişimcilik gibi özveri isteyen, disiplin isteyen, inovasyon isteyen bir işi beceremeyeceğim için 3 kuruşa bütün ömrümü başka girişimcileri zengin etmekle heba ettim. Bütün hayallerimi bana 70 yaşına gelince verecekleri 2 kuruşa sakladım. O yüzden senin de benimle aynı kaderi paylaşmanı istiyorum. Hayır, sen onun gibi olmayacaksın. İşe gitmek seni heyecanlandıracak. Dertsiz başına dert isteyeceksin. Kimi zaman haftada 100 saat çalışsan bile sıkılmayacaksın. Başaramasan bile en azından denemiş olacaksın. Geri dönüp hayatına baktığında hiçbir pişmanlığın olmayacak. Sana yapamazsın diyecekler. Bu iş tutmaz, sen bu işi beceremezsin diyecekler. Fakat sen her dediklerinde daha fazla hırslanacaksın. Her çöktüğünde daha güçlü kalkacaksın. Her bittiğinde daha fazla kazanacaksın. Çünkü sen risk alansın. Sen başkaları uyurken çalışansın. Sen başkaları korkup cesaret edemezken tüm imkansızlıklara rağmen yola çıkansın. Sen sadece hayal kuran değil, o hayali gerçekleştirmek için mücadele edensin. Unutma, geçmişten bugüne kadar dünyanın gelişimine katkısı olan bütün insanlar cesaretli olup hayallerinin peşinden koşanlardır. Mücadelen sadece kendin için değil, dünyanın daha iyi bir yer olmasını sağlamak içindir. Eğer tüm bunları başarmak için güce ihtiyaç duyarsan, muhtaç olduğun kudretin nerede olduğunu zaten biliyorsun.